Merhabalar arkadaşlar, şu anda neredeyiz? Türkiye'nin her yerini gezmeye çalışıyoruz. Tuz Gölü'ndeyiz ve Tuz Gölü'nde şimdi oraya doğru gidiyoruz ve en uçtan sizinle paylaşacağız. Şimdi gitmeye devam edelim. Evet, çok yaklaşıyoruz. Tuz Gölü'ne doğru ilerlemeye devam ediyorum. Evet, bir güneş batımı, bunu da göstermek istedim Tuz Gölü'nün kenarında. Ve bu da kızım da hoplayan.
Gariplik yaparım bak bak.
Eşim. <laughs> Tuz Gölü'ndeyiz. Yerlere bakar mısınız? Tuz, her yer tuz. Ve uca kadar gideceğim sizin için.
Evet, biz de geleceğiz kızlar.
Arkadaşlar sanki kara basıyorsunuz o şekilde yani. Kar, her yer kar. Bembeyaz kar ama hepsi görüldüğü gibi tuz. Yerler hep tuz. Evet, şu an göldeyiz. Tamamen Tuz Gölü'ndeyiz ve buralar böyle tamamen tuzla kaplanmış. Ya çok değişik bir görüntü. Ama en çok ben şu görüntüyü sevdim. Şimdi evet, tam Tuz Gölü'nün içindeyim ve hızlı bir şekilde geçiyorum ve yerlerdeki tuzları sizlere gösteriyorum ve Tuz Gölü arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.